Tüm kuşçu camiasına cümleten selamünaleyküm. Sizlerle mısır güvercinlerimi paylaşmak istedim. Şimdiden izleyen herkese çok teşekkürler. Bu kuş da Bulgarlarımızdan aldığımız ilk kırmızı yavrumuz. İlk kırmızı bunu attılar. Gagası, gagası magası maşallah var. Daha genç bunlar. Yaş gittikçe gagalarını topluyorlar biraz da. Bir abisi var şu an rahatsız, abisini gösteririm. Bunu ben kendi elimde büyüttüm. Böyle güzel bir erkek oldu o da. Yanında siyah bir kardeşi var onun. Allah nasip ederse onunla yaşatacağız. Böyle elde beni çok uğraştırdı. Hiç o zaman deneyimim yoktu. İlk defa elde hani kelebek olsun, dolapçı olsun bakıyorduk ama böyle sıfır gagalı bir kuşa ilk defa baktım. Bayağı sıkıntı yaşattı bana. İki kere hastalık falan atlattı. Ama böyle güzel kırmızı bir erkek oldu sonunda. Bu da temin gösterdiğim kırmızının babası işte. Emektar dede. Bütün Bulgarlar bundan çıkma. Böyle güzel bir kuş, yaşlı artık. Aldığımda da yaşı vardı. Bir buçuk senedir de ben de zaten Mısır'a yeni başladım. Bir buçuk senedir ben de böyle. Bütün Bulgarların babası bu. Çok, ben bunu çok karakteri olsun, şeyi olsun, görüntüsü olsun. Çok sevdiğim bir kuş. Bırakayım onu da böyle. Gagayı görüyorsun zaten. Gaga olsun, kafa olsun. Çekiç gibi kafası var hayvanın. Bunun eşi de burada, rahatsız etmiyor onu. Yumurtada yatıyor. Bütün Bulgarlarımız bunlardan çıkma. Kara kanat dişi de. Bu kuşlar da Bulgar kırığı. Yerli değiller. Yerli ile Bulgar kırığı. Şu dişiyle oradaki hasta Bulgar erkeğin yavruları bunlar. Hepsi Bulgar kırığı bunlar. Yani yerli mısırı kadar uzun değil gagaları. Eskiden yerli mısırı vardı kümeste, çıkardım onları. Yani safkan yerlilerim kalmadı artık. Olsa örnek gösterirdim size yerli ile Bulgar kırığı arasındaki örneği. Ama kalmadı onlar artık. Bunlar Bulgar kırığı.
Yani gagaları ortası. Bunlar kendi yavrusuna kendi bakabiliyor. Hatta ben Bulgarlarımı falan hep bunlara koyarım. Bakın. Bulgar kuş. Görüyorsunuz gagayı. Bu da Bulgar kırığı. Daha böyle tatlı bir sıfatları oluyor. Böyle toplu. Kaz Dağları'nın eteklerinde olduğumuz için biraz rüzgarlı bir yer burası. Ses bozuk çıkarsa kusura bakmayın. Rüzgar çok burada. Yani bunlar da damızlık kelebeklerimizle bir duruyorlar yani. Salmanın içinde görsel. Uçuşlarında bir numara olmadığı için uçurmuyorum bunları. Zaten bayağıdır kelebek de uçurmuyoruz. Atmaca biraz bizi bıktırdı uçum. Uçurmadığımızdan bıktırdı bizi atmaca. Rahat vermez oldu. Yeni yavrularımız var. Yeniden başlayacağız Allah nasip ederse ama şimdilik damızlı, damızlığa önem verdik. Topraklarında da ateş, yani normal inşaat kum var ince kalın. Bir sıva kum var ince kum, bir de kalın kum var. Bir de ateş tuğlası kullanıyorum ben bunlara. Fırınlayıp da verdim. Yumurta kabuğu da koyuyorum. Bitmiş ama yumurta kabuğu. Tabi onları fırınlayıp da yumurta kabuğunu fırınlayıp da veriyorum. Yoksa salmonella'ya ağır ishale tutabilir kuşları. Bu ateş tuğlalarını da köy fırınında güzelce fırınladıktan sonra böyle içine koyuyoruz. Onlar zaten yiyorlar onu. Hani yapay taş almaktansa bu daha iyi bir çözüm. Hem daha sağlıklı. Maliyetsiz, sıfır maliyet. Kuşlarda bakın böyle güllüler çıkıyor. Yani asıl yerli mısır güllüdür zaten. Bakın mesela şu kuş. Yarımdan bir gülü var önünde. Bir tane erkeğim var full güllü. Onun bir kızı var güllü. Ama onun dışında Bulgarlarla girdiğim için, yani Bulgar kırığı olduğu için diğerleri. Bakın Bulgarlarda gül yok. Gülsüz Bulgarlar. O yüzden bunlarda da bakın şu Bulgar kırığı erkek. Gitgide gülsüz çıktılar. Yani çıkıyorlar. Altında da öyleydi.
Zaten gülü çok yakıştırmıyorum ben kuşlara ya. Yani önleri mesela şu Bulgar erkeği mesela gülsüz. Bulgarlarla gelip kırınca da yerli mısırları fenotipten gül biraz biraz siliniyor. Ara ara atsa da sürekli güllü atmıyor yavru. O güllü erkek herhalde yumurtada ama şu dişi de bakın var. Tüyü de dökmüş biraz ama güllü. Onun kızı zaten o. Böyle dört beş yavruda bir güllü yavru atıyorlar. Ama onun dışında Bulgarla gelince fenotiplerinden yavaş yavaş gül çıkıyor. Gülsüz yavrular vermeye başlıyorlar. Kuşları kış sezonuna girmeden önce biraz azaltmak zorunda kaldık. İyi de oldu. Kümeslerimiz çok çok büyük değil zaten. Anca yirmi yirmi beş kuşluk kümesler. Tıka bası oldu mu hayvanlar da rahat edemiyor. En iyisi böyle az kuş. Öz kuş. Bakın o bahsettiğim omuz açık kuş da bu. Hani şu hayvanların yirmi yedi yirmi sekiz yavruda verdikleri hata. Birinin ensesinde ufak bir nokta. Birinin de omuzu açık. Ben bu kuşları Burak abiden aldım. Burak adı güzelden. Yani Allah ondan razı olsun. Çok harikulade kuşlar vermiş yani. Bugüne kadar tek bir sorun bile yaşamadım şu kuşlarla. Hani yavrusu bozuk çıktı, öyle çıktı, şöyle çıktı. Hatta bir tane daha Nuhidi yavrumuz vardı. Ben yine onu göstereceğim size ama yani. Şu Nuhidi'den bir tane daha vardı, onu kaybettik. Mevsim geçişinde tüyü değiştiremedi. Ben de ilgilenemedim pek. Kaybettik yavruyu. Bakalım Nuhidi rengine bile merak sardı. Altlarından başka kuş girmiyorum bunlara soyu bozmamak için. Bir tane daha Nuhidi düşürürsem altlarından. İnşallah bakalım şekeri azaltıp Nuhidi'ye ağırlık vereceğim. Yani şekeri renk normalde çok zordur. Bulgarlarda var mesela işte. Bulgarlarda benim kırmızı atıyor. Siyah atıyor. Şu zaman elimde sadece bir tane şekeri yavruları kaldı. Bulgarların. Ama Bulgar kırıklarından bugüne kadar işte bir Nuhidi, Nuhidi de güzel bir Nuhidi. Bir de bir mavi kanat aldım. Onun dışında hep şekeri. Bulgar kırıkları. Ama Bulgarlarda böyle kırmızı, siyah, şekeri. Üç renkli veriyor.
Bu da hastalık atlatan, gerçi tam daha atlatmadı. Ama Allah'a şükür kilosu yerine geldi, ishalini geçirdi. O erkek yavrumuz. En büyükleri yavruların. İşte Bulgar kırıklarını bundan türettim. Bunun eşi yerli. Yerliydi. En son Bulgar kardeşiyle eşledim ama kendisi hasta oldu. Böyle yani benim Bulgarlarda içinde bu kuş tam yaşını bilemeyeceğim aldığımda. Çünkü aldım ben bunu Burak abiden. Ama tahminimce üç yaşından fazla bir kuş değil ama gagası, görüyorsunuz gagayı. Gagası on numara bir kuş. Kafası olsun. Kafası babasından da büyük bunun. Hani kafa olarak ben bunun gibi yavru düşüremedim atlarımdan şu zamana kadar. Videoya böyle bir ufaklıkla veda edeyim dedim. Tüm kuşçu kardeşlerimize cümleten hayırlı günler. Bol bereketli, bol yavru kümesleri olur inşallah.